Merhaba arkadaşlar, teknoloji dünyasının nabzını tutan kanalımıza hoş geldiniz. Eğer beş G gibi geleceğin teknolojilerini kaçırmak istemiyorsanız hemen abone olun ve zili aktifleştirin. Bugün Türkiye'nin beş G'ye neden bu kadar geç kaldığını derinlemesine masaya yatıracağız. yüz yirmi yedi ülkede üç yüz kırk bir operatör beş G'yi kullanıyor. Biz ise on altı Ekim iki bin yirmi beşteki ihaleden sonra Nisan iki bin yirmi altıya kadar bekleyeceğiz. Bu gecikme yaklaşık aylık iki yüz seksen iki milyon dolarlık bir ekonomik zarara mı yol açıyor? Bunu konuşacağız. üç ana başlıkta teknik detayları ile birlikte bunu açıklamamız gerekiyor. Fiber altyapı eksikliği, ekonomik baskılar ve yerli parça üretim zorunluluğu gibi birçok neden var. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizlerin destekleri bizim için önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi birinci konu ise fiber altyapı. beş G'nin buradaki görünmez omurgası fiber altyapıdır. beş G dört G'ye göre on kat hızlı. Yani bir gigabit bölü saniye indirme ve bir milisaniye gecikme ise massive MIMO antenleri ile birlikte birçok cihazın aynı anda yönetilmesi gerekiyor. Ama bu gücü fiber black hole bağlantıları sağlıyor. Yani her baz istasyonu fiber olmadan vaat edilen performansı veremez. Türkiye'de fiber ağı yüzde otuz beş ile yüzde kırkı kapsıyor. Avrupa'da ise yüzde yetmiş. Türk Telekom'un beş yüz on bin kilometresi kırsalda yetersiz. Döşeme maliyeti bir kilometrede ise on ile yirmi bin dolar kilometre başına kadar çıkıyor. İzinler altı ya da on iki ay kadar sürebiliyor. Hatta yıllar kadar sürebiliyor. Bu da benim tecrübem var arkadaşlar. Sonuç ise endüstriyel I O T gibi uygulamalar erteleniyor. Operatörler G P O N teknolojisiyle yüzde altmış kapsama hedefliyor ama bu ne kadar gerçekçi bunu görmüş olacağız. Şimdi buradaki en önemli nedenlerden bir tanesi ekonomik nedenler. Maliyet fırtınası ve kaçırılan fırsatlar var. beş G ihalesi birkaç milyar dolar tuttu. Turkcell yaklaşık bir nokta bir milyar dolar gibi, Vodafone yaklaşık yedi yüz milyon dolar gibi bir para ödedi. E, toplam altyapı maliyeti ise burada on beş milyar dolar gibi bir maliyet var arkadaşlar. Tabii ki bunu geçen yıllardan belli bunun altyapısının yapıldığını düşünürsek şu an biraz hazır olabilirler. Ama enflasyon bizim ülkemize yüzde ellilere kadar çıkıp düşebiliyor. Hatta bazen yüzde yüz olabiliyor. Döviz dalgalanması ithal ekipmanları maalesef yüzde otuza kadar pahalı duruma getirebilir. N S A modda başlayacağız ve tam S A moda ise iki bin yirmi yediye kadar bekleyebiliriz arkadaşlar. U R L C gibi gecikmesi çok önemli teknolojiler var. Bunun için biraz bekleyebiliriz arkadaşlar. Ve bu ise CAPEX dediğimiz bir finansal durum var. Bu da operatörler bunu yüzde on beş kısaltmış olabilir ve iki bin otuza kadar yüz milyar dolarlık bir ekonomik katkıyı kaçırabiliriz. Buradaki hükümet vergi indirimi ile birlikte bunu desteklemesi gerekiyor. Ama abone ücretleri yüzde on ile yüzde on beş artması muhtemel. Şimdi buradaki diğer önemli bir konu yerli parça üretimi, güvenlik kalkanı mı yoksa gecikme tuzağı mı? Şimdi burada bir yüzde altmış yerli ürün zorunluluğu olması gerekiyor mu gerekmiyor mu? Bunun tartışmaları var arkadaşlar. ASELSAN ve ULAK gibi baz istasyonu O-RAN uyumlu, N F V tabanlı Core Network destekli, U A V risklerine karşı bağımlılığı yüzde kırka kadar düşebilir. Testler ve B T K sertifikasyonu burada altı ya da dokuz ay kadar sürmüş deniliyor.
Lansman burada biraz ertelenmiş gibi bir iddia vardı eskiden ama yüzde otuz milli yazılım indirimiyle ihracat potansiyeli var bu teknolojiler açısından. Özellikle Orta Doğu ve Afrika. Yirmi iki milyon beş G uyumlu telefon şu an hazır. Bu önemli bir kalkan, yaptırımlara karşı koruma sağlıyor ama olgunlaşması ise bekleniliyor. Özellikle cihaz sayısının arttırılması ve baz istasyonu teknolojisinin yaygınlaştırılması arkadaşlar. Şimdi ise artık sonuca gelmemiz gerekiyor. Fiber yüzde kırk kapsama, ekonomide ise yaklaşık birkaç milyar dolar bir ihale bedeli ve bunun üzerine enflasyon eklediğimizde, yerli testler yaptığımızda bunun yüzde altmışı milli olması gerekiyor arkadaşlar. Bu ise tabii ki biraz gecikmeyi tetikliyor ama iki bin yirmi altıda büyük şehirlerde başlayacak, endüstri odaklı büyüyecek. Bu ders çıkarırsak dijital bir süper güç olmamız için önemli bir avantaj. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. beş G gecikmesi sizi nasıl etkiliyor arkadaşlar? Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımızda umarım beş G teknolojisini kullandığımız iki bin yirmi altı yılında videolar çekmiş oluruz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.